Evet, hepiniz hoş geldiniz bu kanala. Muhtemelen işte bu çakarlı lambayı merak ettiğiniz için şu anda bu videoyu izliyorsunuzdur. Öncelikle şöyle göstereyim kaç tane aldığımı. Aslında sekiz tane almıştım ama bir tanesini hemen bir arkadaş çarptı sağ olsun. Şöyle söyleyeyim. Çakar lamba, bisiklet, scooter. Ben özellikle scooter için aldım. Onu da kullanabiliyorum. Farklı renk modları var. Hatta kutuyu, ambalajı açmadan da şuradan üstten yakıp söndürebilirim diyecektim ama şarj yokmuş. Şuradan açayım hemen. Bu arada kanala abone olmak biliyorsunuz ücretsiz. <laughs> Aynı şekilde like atabilirsiniz. Şaka bir yana hemen şöyle göstereyim. Bakın şunlar cırtlı. Bunun bir tanesini bu tarafa yapıştırıyorsunuz. Diğerini işte scooter'ın altına yapıştırıyorsunuz. O şekilde kullanabiliyorsunuz. Şu lastikler şöyle göstereyim. Mesela arabaya da aynı şekilde takabilirsiniz ama arabada çakar yasak. Şöyle açıyorsunuz, bakın göstereyim. Şöyle takabiliyorsunuz mesela scooter'ın o demir boru kısmına. Şu an şarjı yok. Bakayım şarjı olanları var mı? Hiçbirinin şarjı yok. Evet. Tamam, neyse anlatmaya devam edeyim. Şuradan çıkartayım. E, isterseniz lastikli takabiliyorsunuz. İsterseniz cırtlı takabiliyorsunuz. Şununla da şarj ediliyor. Şu şekilde. Farklı renk modları hemen hatta size yakıp göstereyim. Birkaç farklı renkli modu. Şöyle çıkartayım. Şunu da açayım bir. Bunu aynı zamanda fazla aldığım için e, linkini bırakacağım. Letgo'dan isterseniz ulaşabilirsiniz. Orada satışını yapacağım. Şu şekilde. Şöyle biraz uzatayım. Hı. Bakın. Aa, şarj yok, evet. Dur bakayım. Azıcık da olsa oldu mu? Hiç olmamış. Neyse bunu, ben bunları şarj edeyim. Videoyu durdurayım. Kaldığım yerden birazdan devam edeceğim. Çok kısa bir sürede hemen şarj oldu. Anlatmaya hızlıca devam edeyim. Gördüğünüz gibi şimdi farklı modları var. Hepsini görün. Bu renk değiştiriyor. Geçiş yapıyor. Aynı şekilde. Şöyle hatta biraz perdeyi çekeyim. Daha da ışık belli olsun. yedi farklı renk modu var. Yani yedi farklı rengi var daha doğrusu, öyle söyleyeyim.
üç uzun, üç kısa, üç uzun S O S bu şu şekilde. Mavi S O S şu anda. Acil durum ışığı, sarı S O S, mor S O S, mavi S O S, çak, beyaz çakar, düz. Şöyle yere tutayım. Gerçi siyah olduğu için yansıtmayabilir ışığı. Gördüğünüz gibi farklı farklı mod, modları var. Zaten yaklaşık bir dakika kadar şarj ettim. Hızlı şarjlı. Ama normalde işte bir yarım saat şarj etseniz olur. Zaten otomatik şarj olunca ışığı sönüyor. Bütün modlar burada. Linkini bırakmaya çalışacağım. Bırakamazsam da e, Letgo'dan Ahmet Sinan Çelik olarak aratırsınız. Orada zaten şu fazla olanları. Bu arada fiyatı biraz yüksek, yani o şekilde geldi. Dolar bazıyla geldiği için biraz yüksekten aldım fiyatı. Çok küçük karlarla satarım. Hani öyle araya iki kat fiyat farkı koymam. Düşünen olursa buradan bakabilirsiniz. Yani oradan işte. Yorum kısmına da işte sorularınızı alabilirim. Hatta isterseniz, dilerseniz Ahmet Sinan Çelik e, Instagram hesabından da sorunuz varsa ulaşabilirsiniz. Yani her türlü yardımcı olmaya çalışırım. Bu kadar benim söyleyeceklerim. Umarım ürünü beğenmişsinizdir. Hepinize iyi günler dilerim.